Gençler, herkese iyi öğleden sonraları diliyorum. Ee, bugünkü bahsedeceğim konu, bu arada şu an spora gidiyorum, yani şeye, boksa gidiyorum. Yani bahsedeceğim konu da Spotify'dan herkesi takip eden ünlem çetesi arkadaşlar. Ya bunu illaki bazılarınız belki fark etmiştir ama bu sabah ben baktım, bayağı dikkatlice bir araştırdım. Yani onlara buradan sesleniyorum ki yani böyle boş işlerden uzak dursunlar. Böyle boş işleri bıraksınlar. Çünkü harbi gereksiz yani. Niye hani Spotify'dan herkesi takip edersin ki, anladın mı? İşte ünlem bilmem ne falan. Abi böyle işleri boş verin yani harbiden. Yani baktım ulan. Dur hatta telefondan göstereceğim. Adam <laughs> bak şimdi. Görünüyor mu bilmiyorum ama bakayım. Ulan baksana ünlem ünlem. Başkasına giriyorum. Bak mesela Berk'e girdim. Bak onu da takip ediyorlar. Öyle ya. Görüntü nasıl abi? Görüntü fena değil. Öyle. Bugünkü konum da bu şekildeydi. Boş işlerden uzak durun kardeşim. Böyle böyle boş işleri bırakın kardeşim. Harbi. Gerek yok yani. Hadi görüşürüz. Gençler. Bokstan çıktım. Sokağın şeyine bak. Haline bak. Silent Hill'da yürüyorum amına koyayım. Ama güzel. Yağmur hafif çiseliyor. Pestilim çıktı amına koyayım. Pestilim çıktı. Spora girmeden önce şeyden bahsediyordum. Spotify'daki e, ünlemcilerden. Vallahi enerjimi attım. Artık sikimde mikimde değil amına koyayım. Hava çok iyi. Hava çok iyi. Harbi gece bir saatten sonra incin top oynuyor kardeşim. Bir tane adam yok. Aa, ama böyle şeymiş yani. Burası çok da tekin bir yer. Ya tekin bir yer değil de şöyle tekin bir yer, güvenli bir yer de ananı şey değil yani. İşte şey oluyormuş. Ee, silah e, silah kaçak silah e, kamerayı doğru mu tutuyorum? E, kaçak silah e, ticareti mi denir? Silah kaçakçılığı he. YouTube'dan şey falan izliyorum. İşte Hollanda'da Hollanda'da e, üniversite okumak falan diye böyle kızlar falan video yapıyorlar. Yani onlar hep böyle şeylerden bahsediyor genelde, işte güzelliklerden falan. Ya ama ben buranın böyle o kadar da güzel bir yer olduğuna ne bileyim inanıyorum ya, bilmiyorum yani.
Vallahi bilmiyorum. Güzel yer aslında da. Ya şöyle. Bence bir noktadan sonra alışıp tekrar işte memleketini özlemeye başlıyorsun yani. O kaçınılmaz. Kaçınılmaz bir şey yani. Ne oluyor lan? Sesi duydunuz mu? Gençler. Gençler eve geldim. Ebem sikildi amına koyayım. Ebem sikildi. Ebemi, ebemi siktiler. Kamera o. Kamera da güzel çekiyor değil mi? Güzel çekiyor oğlum. Ya böyle ben şey yapmak isterim. Ee, Kolombiya'ya gideceğim. Cartagena.